Korkusuz yazarı Can Ataklı bugünkü yazısında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Siirt'te konuşurken Kılıçdaroğlu'nu hedef almasını değerlendirdi. Ataklı yazısının Erdoğan'ı Mersin mitingi konusunda da kandırdılar başlıklı bölümünde AKP Genel Başkanı Siirt'te konuşurken belli ki aklı Mersin'deki CHP mitingindeydi. Kılıçdaroğlu için bugün Mersin'deydi. Mersin'de bu kadar kalabalık toplayamadı. Mersin'i bu kadar dolduramadılar. İşte bak burası Siirt. Daha büyük meydan verilse orayı doldururduk diyor. Sen önce orayı doldur. Resmi rakamlar elimizde dedi. Erdoğan Siirt'teki kalabalığın Mersin'dekinin iki katı olduğunu iddia etti ifadelerini kullandı. Ataklı yazısına şöyle devam etti. Peki Erdoğan bunu nereden bilip de söylüyor? Kendisine öyle bilgi verilmiş. Danışmanları yine kandırmışlar Erdoğan'ı. Bu konuda görev Mersin valisine verilmiş. Vali polislere turnike kurdurup mitinge katılanları tek tek saydırmış. Turnikelerden geçen 21.500 kişiydi. Ayrıca turnikelerden geçmeyip de mitingi birazdan uzaktan izleyen 1500 kişi vardı bilgisini sunmuş danışmanlara. Oysa göz var, izan var. Vatandaş Mersin'in en büyük alanını bir baştan bir başa doldurmuş. Yollar taşmış, millet meydana çıkan yolları bile tamamen doldurmuş. Erdoğan'ın kandırıldığının kanıtı ne biliyor musunuz? Dünkü saray gazetelerine ve televizyonlara bakın. Birinde bile Mersin mitingi yoktu. Haber ve fotoğraf koysalar fotoğraf ortaya çıkacak tabii. Hiç görmemek en iyisi.